Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımıyla bir videoyla karşınızdayım. Şöyle görüyorsunuz, birazcık var kutularımız birikmiş, biriktirilmiş. Evet, bundan başladık. Ne geliyor? Mor. Bakalım. Oo, okey, tamam. Tamam, tamam. Tekerleklerle uyumlu. Tamam. Bir tane daha. Hadi bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Hangi renk? Yine mi? Galiba bu sadece mor veriyor. Tekerlekler. Ee, iyi tamam. Okey. Şimdi açalım. Bir tane daha. <clears throat> Bakalım. O bu sefer kırmızı geldi. Hep aynı renk değil. Ee, derken idare eder. Tamam. Belki kullanırım. Şimdi bir tanesini de bırakalım. Special'lara geçelim. Hmm, hangi renk geliyor? Yine şaşırtmıyor. Mavi geliyor. Ya bunun için mi? Yani tamam. Ne diyelim artık. Mavi geliyor. O mor geldi. Ya ama tekerlek gelmesin. <clears throat> Açalım bir tane daha. Kırmızı. Yok, mavi. Yine şaşırtır mı? Aa bak, maviden bu sefer idare eder güzel bir şey geldi. Şimdi bakalım. Birazcık da spor droplarımıza geçelim. Bundan ne renk geliyor? Mavi geliyor. Hmm, denizci şapkası. Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha açalım. Hmm, hangi renk geliyor? Mor. Oha. Araba geldi. Aha. Araba geldi. Bir tane daha. Ne bakalım, şaşırtacak mısın Rocket League bizi? Tamam. Bir tane daha. Ama bu sefer no basacağım. Bir daha. Bir tane daha no basacağım, sonra yes. Yes'e bastım. Loadingleri yükledi. Bir şey yükledi. Güzel bir şey geliyor. Yükledi. Ya. Bunun için mi yükledin? Yani açalım mı? Bir tane daha basıyorum. Bastım. Ne geliyor? Hmm, hangi renk? Ne gelecek? Yine tekerlek. Tekerleklerden zaten yani güzel bir şey çıktığını şu ana kadar pek şey yapamadım. Bir tane daha bundan açalım. Birazcık da bundan gidelim. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. Ee, artık Yapacak bir şey yok. Kutu açılımı videosu zaten. Bu arada araba geldi. Güzel. Araba gelirse güzel olur. Yani tekerlek gelmesin de başka şeyler gelebilir. Hmm. Kulaklık üst. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar ee, şu anlık bu kadar bir video. Görüşmek üzere, görüşürüz.